Bugün bizi yalnız bırakmadınız. Daveti icabet ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah beğenmişsinizdir ortamı. Güzel, sıcak bir ortam, samimi bir ortam. Burası aynı zamanda izcilik kampımız. Eğer içinizde izci olmak isteyen arkadaşlar varsa hemen alt tarafta çadırlarımız. Yaz dönemi inşallah başlayacağız. Buradaki hizmetlerden faydalanabiliyorsunuz. Doğada bir gün Fly Fox falan var. Çok eğlenceli. İnşallah yaz döneminde sizleri buraya getirelim.